Hepinize merhaba arkadaşlar, ben GitaristRD. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Poly Bridge oynuyoruz. Farklı bir oyunla karşınızdayım. Hemen geçelim isterseniz. Siz de iki dakika aşağıdan abone olun. Her gün video atıyoruz. Kolay değil. Neyse görüşürüz abi. Ne görüşürüz? Evet arkadaşlar geldim. Fail için üzgünüm. Görüşürüz demedim. Video bitmedi arkadaşlar. Neyse. Güzel bir oyun Poly Bridge. Biz de birlikte oynuyoruz. İlk defa oynamıyorum. Bayağı oynadım. Ve ben bayağı sevdim arkadaşlar açıkçası. Şöyle yapalım. Video saklayamadım arkadaşlar. Çünkü oyun hoşuma gitti bayağı. Siz de Steam'den alıp oynayabilirsiniz. Gayet güzel oyun. Ben sevdim yani şahsen. Böyle tek oyunculu oyunlar seviyorum. Outlast, bir ara Outlast Whistleblower alacağım arkadaşlar. Onun için de takipte kalmayı unutmayın. Outlast Whistleblower'ı da çekeceğiz tabii ki. Onu bilmeden oynayacağım ama arkadaşlar. Çünkü Whistleblower'ı alam-, almadım da açıkçası. Evet. Bunun devamı için de deli bir abonelik görmek istiyorum. Yani her gün video atıyoruz. Ben bunu dile getirmeyi pek sevmiyorum fakat yani benim işim de kolay değil. Şu anda size video yetiştireceğim diye ve yani öyle yaptım. Hemen acele ettim böyle her şeyde. Siz de iki dakika bana destek olun. Çok güzel köprü yaptık. Bu köprüye üç like bekliyorum arkadaşlar. Lütfen. Bu köprüye üç like. Hı. Çok dayanıklı bir köprü yaptım. Benim ismim Köprücü Gitarist artık arkadaşlar. Köprücü Gitarist. Nasıl isim? Bayağı iyi. Bu yolu dümdüz çekiyoruz. Poly Bridge herkes bilir zaten diye düşünüyorum. Çünkü gayet güzel ve nezih bir oyun diyelim. Yani böyle zor levelleri gerçekten çok kanser ediyor. Bu bir bölümü geçmek için tam tamına iki saat uğraştım. Bilmediğim için oyunu. Bilmeden oynadığım için. Yani öyle. Bir de sesi de düzelttim arkadaşlar artık. Edit yapacaktım. Edit yapacaktım. Fakat arkadaşlar her şey oluyor. Ücretsiz programlarda reklam çıkarıyor altı. Hatta edit yaptım. Üstüne abone ol şeyi de ekledim. Ama olmadı arkadaşlar. Çünkü habire reklam şeyi çıkartıyor. Kendi yazısını çıkartıyorlar. O hoş değil. Zaten Outlast'ın ilk bölümünü izlediyseniz eğer, hadi orada bir şey. Sonda Bandicoot yazısı var. O videoda şey oldu. E, tamamını izlediniz mi bilmiyorum. Şey oldu o oyunda. O videoda yani.
Bu çok kötü oldu yalnız. Ee, ben gittim. Benim diskte eski yüklediğim videoyu silmeyi unuttuğum için bu benim hatam biliyorum. Ama diskte yer yoktu. Video kapandı o yüzden. O yüzden kapat şey yapamadım arkadaşlar. Konu, ben niye konuşamıyorum? <laughs> Şöyle yapacağım. Hoppa. O yüzden arkadaşlar orada bir öyle yazılar çıkıyor. Gidip şimdi bile bakabilirsiniz. Bu arada en kısa sürede bunu çok söylüyorum, farkındayım. Glitch videosu gelecek. Hadi bir spoiler size ufak. Her gün video atıyorum. Siz de bana artık bir abone olursanız kanalımızı büyütürsek mutlu olurum arkadaşlar. Diğer tüm ünlü YouTuber'lara bakın. Onlar mesela değil. Yani her gün video atmıyorlar. Bazıları bir haftada bir video atıyor mesela. Güzel bir köprü yaptık bu arada. Köprücü gitarist iş başında. Yani ben her gün atıyorum. Birazcık desteklerinizi gösterirseniz sevinirim. Kolay değil yani. Ben bir de bunlara kapak hazırlıyorum. Geçen bayağı yorgundum. Odamı toplamıştım. Ama ona rağmen şey yaptım gidip. Bir videom vardı elimde. Onu yüklemek için yorgun, çok yorgundum. Gidip onu bile şey fotoğrafını yaptım. Onunla bile uğraştım yani. Siz de artık bana bir destek gösterin yani. Demek istiyorum. Bana sorarsanız ben hak ettiğimi düşünüyorum yüzde yüz. Bu arada oyunu beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Devamını çekerim eğer isterseniz. Ve bir tane daha video fikri var aklımda. Onun spoilerını vermiyorum. Whistleblower'ınkini verdim, yeterli bence. Onu da bekleyin. Güzel bir Yiğit'le bir videomuz olacak. Hadi bir tek Yiğit'in spoilerını verdim. Bakalım. Ne, siz bilemeyeceksiniz ama ben biliyorum. Ben ne yaptım? Köprücü gitarist yani. Bir marka marka. O yıkıl... Aa, onu unuttuk. Doğru. Doğru. Aslında bir tane daha çekebileceğim oyun var da onu pek çekmek istemiyorum. Bunu neden diye soracaksanız kendi oynadığımda çok ilerlemiştim. Ama çekebilirim her an. Onun bilgisini de vermeyelim artık. Artık tüm içeriklerimi biliyorsunuz. Şöyle yapıyoruz. E hadi ama. Ya bunların otomatik değil miydi arkadaşlar bunlar? Hı.
Tamam. Köprücü gitarist mükemmel bir köprü yaptı arkadaşlar. Bakın yani. Hiç taş gibi, taş taş. Taş gibi bir köprü yaptık. Heh. Ha yok, bu o değil. Benim zorlandığım bu değil arkadaşlar. Hadi. Hadi. Ve daha çok korku oyunu istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Korku oyunlarını şahsen seviyorum. Outlast Whistleblower alacağım. Ondan sonra başka korku oyunu önerileri istiyorum. Resident Evil dışında, onlar çok pahalı arkadaşlar. Resident Evil imkanım olsa alırdım. Güzel oyunlara benziyor. Ama Resident Evil'da anlamadığım şey iki üç yüz lira mı neydi? Pardon, üç pahalıydı. üç çok pahalıydı. iki kaç paraydı? iki yüz elli lira falandı. iki yüz civarında. üç ise şeydi. Ee, üç yüz lira civarındaydı. Ama anlamadığım şey yeni çıkan Resident Evil yedi yeni çıkmadı gerçi de. İşte o arkadaşlar anlamsız bir şekilde o niye doksan liraydı? Çünkü yeni oyun da bence o oyunlar, ben Resident Evil'da çok bilgili değilim. Oyun kültürüme laf etmeyin lütfen. Ama şey, onları imkanım olsa alıp oynardım. Ama bayağı pahalılar arkadaşlar. Demek ki hikayeleri güzeldi diye biliyorum. Hiç videosunu bile izlemedim yani. Outlast Whistleblower'ı da alacağız. Diğer siz yorumlarda şeyde yazın. Çok bir şey söyledim de. Ee, o, o normal Outlast serimizi beğendiniz mi? Aa, bir saniye, bir sıkıntı var burada. Şurayı al baba. Evet. Paramız az geldi. Ama ben hallettim. Tabii ki de çökmeyecek yani. Köprücü gitaristiz biz sonuçta. Çöker mi? Çökmez. Taş gibi köprü yaptım. Taş taş. Taştan bir farkı yok. Heh. Ben bunu biliyorum. Bunu hatırlıyorum. Burada arkadaşları uçuruyoruz. Rampadan. Bu bence en eğlenceli levellerden biri bu. İlk bölümdeki. Bunu yapıyorsunuz. Tamam. Onu de bakmam amaçlı yanlışlıkla space'e bastım.
Şöyle bunu düzleyelim. Ben yamuk köprü yapmadım tek başıma oynarken. Çünkü yamuk olmaz. Benim kurallarım içinde yamuk şeyleri nefret ediyorum. Yamuk şeylerden. Yamuk şeyleri değil. Biliyorum arkadaşlar, konuşamıyorum. Şöyle. Siz de alabilirsiniz. Steam'de on sekiz buçuk lira ama ben indirimde aldım tabii ki. Ve iki liraya düştü indirimde. Tamam, onu bağlamayalım. Hop. Şunu biraz çek. O zaman ben de böyle yaparım. Hadi yıkıldı. Ben bu arada yaptığım şekilleri hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Şöyle yapacağım buna. Outlast'ı beğendiniz mi yorumlara yazın, tekrardan hatırlatıyorum. O kesin çökecek. Neyse, motorcu yaşadı arkadaşlar. Ee, nasıl yapacağız ya? Şunu daha çok yükseltirsem şöyle. İyi bir rampa oldu sonuçta. <laughs> Kötü taklaydı evet. Niye olmadı harbi? Yani motorcu geçiyor da araba geçemiyor. Bir yaşasa olmuyor mu sadece? Daha sağlam bir şey yaptım oraya da para arttı. Para şey oldu. Yine de sağlam değil. Burayı bir şey... Peki şöyle yapsak arkadaşlar. Şunu alıp şuraya eklesek. Peki uçarlar mı oradan? Bence uçarlar. Ama bence. Ben uçuracağım onları ya. Buraları tamamen tabii ki hatırlamıyorum. Çok oldu çünkü oynayalı. Ama para şey oldu. Para sıkıntı. Şunu sil. Hı, yeşil verdi. Kesin olacak. Ha, motorcu hızlı motorcu çıkıyor da bu niye çıkamıyor? Bak olursa. Yok abi, bizim şuraya biraz destek vermemiz lazım. Şunu şöyle yapacağım önce. Şöyle kısalt bunları.
Şuraları sil. Biraz malzemeden kaçacağız artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Malzemeden kaçmayın arkadaşlar siz köprücü olursanız. Yakın nasıl köprü yapıyorum be. Köprücü gitarist işte arkadaşlar. Köprücü gitarist olmak tabii ki de kolay değil. Ben bunu nasıl yapmıştım? Hatırlamıyorum arkadaşlar. Yap, niye video uzatayım zaten boş boş. Hadi yapacağız. Yapacağız arkadaşlar. Tamam, o uç çökme işte. Peki şöyle yapsak. Yok, direkt düşüyor. Bence şöyle yapalım biz. Oradan uçarlar o onlar. Şöyle. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben bir şeyler denedim bu arada. Acaba olacak mı? Yani bir saattir deniyorum, olmuyor. Videoyu uzatmak istemedim. Zirvede bırakacağım bunu yapıp arkadaşlar. Hadi bakalım. Kesinlikle denemedim. <laughs> Ha, böyle yaparlar. Nasıl rolcülük ama. Film davetlerini açayım bu arada arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bunun devamı gelecek. Tam da yok, bu benim yapamadığım değil. Neyse arkadaşlar, devamı gelecek. Spoiler vermiyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Bu arada dur. Dur, kapatma videoyu. Arkadaşlar abone olun. on abone olalım. Her gün video atıyorum anasını satayım ya. Her gün video atıyorum arkadaşlar. Lütfen artık abone olun. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.